Herkese merhaba arkadaşlar, Albay YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şurada da gördüğünüz üzere General Mobile e-Tab 20 cihazına bir ön inceleme çekeceğiz şimdi. Arkadaşlar bu cihaz MEB'in EBA için, yani yaklaşık bir buçuk sene önce dağıttığı bir tablet. Yani bazı kişilere verdi. Şimdi şöyle bir şey, kutu içeriğinden neler çıkıyor onları size göstereceğim. Birkaç özelliğinden size bahsedeceğim. Şu anda günümüzde hangi fiyatta satıldığını size söyleyeceğim. Arkadaşlar yani hızlı şarjı destekliyor ama 10 watt, yani böyle bir şey gönderiyorlar. Bataryası 7000 amper. Yani bu yönden sizi çok rahat götürür. Type-C modeli, yani Type-C. Şimdi kamera veya tasarım bu şekilde, arka tasarım. Kamerası çok bir beklenti yok zaten kamerada. Şöyle direkt yanlarına geçer olursak şuralarda burada bir şey yok. Burası üst kısmı, burada güç tuşu, ses açıp kapama. Burada kulaklık var. Kulaklık girişi, Type-C girişi. Şurada arkadaşlar bu cihaz hem sim kartı hem de hafıza kartı takabiliyorsunuz bu cihaza. Yani şöyle, ama bir özelliği daha söyleyeyim size. Yani buna sim kartı takıyorsunuz ama arama ve mesajlaşma yapamıyorsunuz maalesef. Yani sim kartını takıyorsunuz, internet varsa internet olarak kullanabiliyorsunuz. Yani kenarında öyle bir şey kalmadı. Bu tarafta da mikrofon var aynı şekilde. Evet arkadaşlar, ekranımız 10 inçlik bir ekrana sahip. Şimdi 7000 amper dediğim gibi bataryamız 7000 amper. Bir de arkadaşlar gelince bir tane şeffaf kılıf şöyle gönderiyorlar. Yani kaymaz şeffaf kılıf. Normal şu anda Android'lerde gönderdikleri gibi bir kılıf gönderiyorlar. Arkadaşlar bu benim kendi cihazımdır. Ben bu cihazdan videolarımı editliyorum. Ondan sonra bundan videoları yüklüyorum yani. Başka özelliklerine gelelim şimdi. Şöyle bir ayarlara girelim. Şimdi öncelikle depolamayı size göstereyim. Arkadaşlar 64 GB hafızası var. Şu anda ben bunda YouTube videolarımı, çoğu YouTube videomu tutuyorum ama bazılarını siliyorum tabii ki. Burada gördüğünüz üzere %63'ünü kullanıyorum. 64 GB bence gayet güzel. RAM'i 4 GB RAM arkadaşlar. Yani tabii işinize yarar mı? Yarar. Yani şimdi iş olarak kullanacaksanız veya EBA'ya, yani şu anda yüz yüze eğitimdeyiz ama uzaktan eğitime geçilirse alınabilecek bir cihaz mı? Alınabilecek bir cihaz elbette. Şimdi güncel olarak fiyatı 1400 TL'dir bu cihazın. Şimdi arkadaşlar Bu cihaz dediğim gibi 4 GB RAM, 64 GB hafıza. İşlemcisine gelirsek işlemcisi çok da iyi sayılmaz. 8 çekirdekli bir işlemciye sahip ama yani ne kadar iyi o tartışılır. Yani bu cihazla eğer diyelim PUBG incelemesi yapmamı isterseniz bu cihazla da yapabilirim. Yani bilmiyorum isteyen olur mu veya hangi oyunda bir inceleme isterseniz onun videosunu da sizlere çekerim. Arkadaşlar Android 10 destekliyor yani. Ağırlığı 600 gramdır. Yani bence boyut olarak gayet güzel. Hoşuma gidiyor o yönde. Arkadaşlar dediğim gibi cihaz Android 10 destekliyor. Yani Android 11 güncellemesi geldiğinde buna gelir mi onu tam bilmiyorum ama inşallah gelir diyeyim. Yani şu anda da gösterebileceğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Başka şu anda göstereceğim bir şey yok. Arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu cihaz, yani bu cihazla ne yapmamı isterseniz oyun performansımı göstereyim size. Bir de şöyle bir ön bir bilgi spoiler da verebilirim. Ben bir kere indirmiştim. Sonra sildim, şu anda oyun yok. Yani PUBG'yi indirmiştim, PUBG Mobile'e. 45 FPS alıyordu. Bence çok iyi. Yani 45 FPS alması çok iyi ama elbette takılmaları vardır. Jiroskopu yoktu benim bildiğim yani. O indirdiğimde, denediğimde jiroskop çalışmıyordu. Jiroskopsuz bir cihaz. Yani oyunlarda jiroskop kullanamıyorsunuz. Ama diğer yönlerde mesela tablet yani kötü yönlerinden bahsetmek istersem şöyle bir ekran parlaklığının açısından böyle biraz şey yaptığımda ekranı çok da iyi değil. Dokunmatiği çok iyi değil. Böyle dokunmatiğine şuradan mesela hani hele hele iOS cihazlarında veya şu an yeni çıkan Android cihazlarında parmaklarını yani 10 parmağınla bile hareket ettirsen onun beyni pek karışmıyor diyeyim size. Ama bu cihaz öyle değil. Yani PUBG Mobile indirdikten sonra silmemin nedeni oydu. Ben 4 parmak oynuyordum. Bunda 4 parmak aynı anda değdiğinde ekran biraz yani kafayı yiyordu kısacası. Ama birinden daha duymuştum ki bu düzelmiş o sorun galiba. Ya onu deneriz. İşte kötü yanı bir o var. Ha bir de arkadaşlar şarj etmek istiyorsanız tabii ki 7000 amper 10 wattlık bir şarjla ne kadar sürede olur? O da bir tahmin edin yani. Yine akşamdan şarja koyup sabaha kadar. Ama gün içinde iyi götürüyor mu? Bence gayet iyi götürüyor şarjı. Yani diyecek başka bir şey var mı bilemiyorum. Ya dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz tablete neler yapalım veya hangi tabletleri inceleyelim. Bunlar size kalmış. Yorumlarda belirtebilirsiniz istediklerinizi. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayınız. Herkese iyi günler.